And it goes. Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand up. Please stand up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Anti-Skins'teyiz yine. Bu sefer 13 dolar bakiyemiz var. Son videoda katladığımızı satmıştık. Bu sefer size şu ikisini açacağım. Scooby-Doo, Chips veya Gin. Bunlardan nasıl katlanılır onu göstereceğim. İnşallah katlarsak. Ben hep son geri dönüşleri bu ikisi ya da üçünden yaptım. Bu sefer küçük küçük, küçükten büyüğe nasıl katlamayı deneyeceğiz. Hemen serice başlayalım. Biraz kasabilir. Bayağı bir hatta kasabilir. Buradan 10 dolar bile, 10 dolar diyorum ya, 5 dolar bile çıksa sizin için kârdır. Siz büyük ihtimal tekli açacaksınız böyle. Tekli açılmaz büyük ihtimal. Çünkü tekli hep kötü drop atar. Bakın 4'lü 5'li açınca bakın. Görüyorsunuz. Ya 5'li ya da 10'lu açacaksınız. Şöyle 5'li. Şöyle 10'lu. Ya 5'li ya da 10'lu açacaksınız. Bakalım güzel drop atacak mı? Şu an onu deniyoruz. Güzel drop atmazsa kaçarız biz de. Zaten bakiye kalmaz büyük ihtimalle. Bakın bu şu anda kötü, çok kötü drop atıyor. Şimdi Scooby-Doo'ya geçip bir tane hızlı açtık. 2.47. Kaç verdik? 2.70. Bir tane de normal yavaş açalım. Şundan çıkarmıştım ben. Bunun galiba stat train'i 22 liraydı. 1.81. Kaç verdik biz? 2 mesela. Şimdi bir tane tekli open. Şimdi hızlı. 2.51. Kaç var? 10 var. Bir tane lame açarım çok seri. Direkt geçelim. Çok seri açtık. USB'de kalsaydın videoyu birazcık da uzatırdık. 8 dolar iyi. Hemencecik Gine'ye dönelim. Gine'yi ben çok tavsiye etmiyorum. Gine'den çok katladığım olmadı. Rastlamadım. Katlayamadım Gine'den. Ama hepsi ya Scooby-Doo ya da Chips'ten çok katladım. Şimdi yalan söylemek gibi olmasın. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen bir tane daha hızlı Chips. Kaç? 1.10. Hemen geri kaç. Hemen Scooby-Doo'dan yavaş. Bakalım böyle böyle deneyeceğiz. Bakın adam karambit çıkardı, efsane. Ben çekebilsem zaten 10 numara olacak ama çekemiyorum.
Bir çekebilsem zaten. Biri bana yazıyor, hemen geri döneceğim. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. Bir arkadaş yazdı, önemliydi. Hemen geri döndüm. Yine geri dönelim. Bakın hızlı, hadi gin. Gin çok kötüsün be Gin. Hemen bir tane daha lehim açalım. Normal. Biz lehimden bu arada bunu çıkarmıştık. Bakalım tüy. Kal bunda, Allah kahretsin, çok kötü. 4 dolar filan. 5 dolar. Bayağı battık. Aşırı batırdı lehim. Hadi Scooby-Doo, güldür yüzümüzü aslanım. Hadi be Scooby-Doo. Bakın şu an böyle bu konu hakkında video çekiyorum ki o yüzden vermiyor. Normal bir tane karışık kasalar açsam 10 numara droplar atar. Bir de hızlı yavaş açalım. Buradan AK çıkarmıştım. Hangi AK'ydi? Şuydu. 4 dolar mıydı neydi? Bakalım. Bir tane güzel bir şey ver be. Bakiye bitti hadi be. Bir de P90 çıkardım da P90 kaçtı hatırlamıyorum. 15 miydi 19 muydu? Çok kötü ya. Aşırı kötü. Kaç kaldı? 09. Battık. Hadi tekli güldür lan yüzümüzü. Güldürme moruk. Güldür be. Kal lan M4'tü. Yes. Kaç? Evet arkadaşlar, gördünüz be. Yes be. 50 bak, 41 centten 22 dolar. Görüyorsunuz. Demek istediğim buydu işte. Yarım saattir, yarım saat demedim de 10 dakika galiba. Hemen bakıyorum videoya. Bakın 5 dakika, 5 dakikada gördüğünüz. 5 dakikada 22 dolar. Tertemiz. Benim size anlatmak istediğim buydu. Küçük kasalardan böyle 10 dolar falan atıp tek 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 büyük ihtimalle bir 8 dolar batacaksınız, sonlara doğru atıyor. Senin algoritması böyle olmuş. Çözmeye çalışıyordum bu aralar. Birazcık çözdüm. Gördüğünüz gibi 22 doları koyduk ama ben çekemiyorum partnerlik olduğu için.
Yani inşallah siz çekersiniz böyle droplar alıp. İnşallah. Bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum sizi. Kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Like'ı zaten biliyorsunuz her zaman gibi. Baş tacısınız.